Karşınızdaki kişi size bakıyor, gülümsüyor ama aklı tamamen başka yerde ve siz bunu fark bile etmiyorsunuz. %80'imiz ilişkilerimizde bu hatayı yapıyoruz. Konuşuyoruz, zaman geçiriyoruz ama asla gerçek bir bağ kuramıyoruz. Harvard'ın 85 yıl süren mutluluk araştırması şunu ortaya çıkardı. Hayattaki en önemli şey para, kariyer ya da başarı değil. İlişkilerimizin kalitesi. Peki neden çoğu ilişki yüzeysel kalıyor? Neden bazı insanlar başkalarıyla saniyeler içinde derin bağ kurarken siz yıllarca tanıdığınız insanlarla bile mesafeli kalıyorsunuz? Bugün size bunun cevabını vereceğim. Söz verme. Bu videoda ilişkilerinizi tamamen değiştirecek 7 psikolojik prensibi öğreneceksiniz. Bunlar manipülasyon teknikleri değil, bunlar insanın doğasını anlayıp otantik bağlantılar kurmanın yolları. Video sonunda karşınızdaki kişinin sizi unutamayacağı bir etki yaratmayı öğreneceksiniz. Eğer bu tür içeriklerden daha fazlasını görmek istiyorsanız, şimdi beğen butonuna basın ve hadi başlayalım. İşte ilk sır, beyniniz ayna gibi çalışır. Karşınızdaki kişi heyecanlıysa, sizin beyniniz de otomatik olarak o enerjiyi yakalar. Sakin ve güvenli hissediyorsanız, karşınızdaki de aynısını hisseder. Ancak çoğu insan tam tersini yapıyor. Karşısındaki kişiyi etkilemeye çalışırken gergin, yapay ve sahte oluyor ve bu enerji direkt olarak karşı tarafa yansıyor. Gerçek güç şurada. Önce kendiniz rahat olun. İçten gelen bir rahatlık ve kendine güven, bunu taklit edemezsiniz. Ya gerçekten hissedersiniz ya da karşınızdaki kişi sahteliği anlar. Bilim buna ne diyor? Princeton Üniversitesi'nin araştırması. İnsanlar birbirlerini ilk 100 milisaniyede, yani bir göz kırpma süresinde değerlendiriyor. Ve bu değerlendirme %70 oranında doğru çıkıyor. Yani sahte bir enerjiyle kimseyi kandıramazsınız. 2. Dikkat ekonomisi. Yaşadığımız çağın en değerli kaynağı ne? Altın mı, petrol mü? Hayır, dikkat. Karşınızdaki kişiye tam, eksiksiz, bölünmemiş dikkatinizi verdiğinizde ona en değerli hediyeyi sunmuş olursunuz. Ama bakın, çoğumuz ne yapıyor? Konuşurken telefonumuzu kontrol ediyoruz. Karşımızdaki konuşurken biz bir sonraki cevabımızı düşünüyoruz.
Dinlemiyoruz. Sadece konuşma sıramızı bekliyoruz. Microsoft'un araştırması şok edici. İnsan dikkat süresi 2000 yılında 12 saniyeyken 2015'te 8 saniyeye düştü. Bir Japon balığının dikkat süresinden daha kısa. İşte tam burada fırsatınız var. Karşınızdaki kişiyle konuşurken telefonunuzu çevirip üstüne koyun. Gözlerine bakın. Sadece dinleyin. Cevap hazırlamayın, yargılamayın. Sadece dinleyin. Bir anımı paylaşayım. Üniversitedeyken bir arkadaşım vardı. Her zaman popülerdi. Herkes onunla konuşmak isterdi. Ben, bu adam ne yapıyor diye merak ederdim. Bir gün dikkat ettim. Şunu fark ettim. O konuşmuyordu, dinliyordu. Siz ona bir şey anlattığınızda telefonu cebindeydi. Gözleri sizin gözlerinizdeydi. Başka kimseye bakmıyordu. Sanki o anda dünyada sadece siz varsınız gibi davranıyordu. Ve bilirsiniz ne? Onunla 5 dakika konuştuktan sonra kendinizi özel hissediyordunuz. Çünkü o size bir şey vermişti. Tam dikkatini. Ne olur biliyor musunuz? Karşınızdaki kişi hayatında belki ilk defa gerçekten dinlendiğini hisseder. Ve bu duygu inanılmaz güçlüdür. Çoğu insan konuşmak ister. Ama gerçekten dinleyen birini bulmak nadir. İşte size soru. Bu videoyu izlerken kaç kere telefonunuzu kontrol ettiniz? Dürüst olun. Eğer hiç kontrol etmediyseniz, şu anda beğen butonuna basın. Çünkü siz %5'lik kesimdensiniz. Şimdi üçüncü prensibe geçelim ve bu gerçekten güçlü. Bir psikolog hastasına soruyor. Hayatınızda en çok ne istersiniz? Hasta diyor ki, anlaşılmak istiyorum. İşte insanlığın en derin ihtiyacı bu. Anlaşılmak. Size bir şey söyleyeyim. İnsanlar tavsiye istemiyor. Çözüm istemiyor. Onlar sadece anlaşılmak istiyor. Düşünün, bir arkadaşınız geliyor, derdini anlatıyor. Siz hemen, şunu yap, bunu yap, ben senin yerinde olsam, dur. Yanlış. Onların ihtiyacı bu değil. Onların ihtiyacı duygularını onaylamanız. Seni anlıyorum. Senin yerinde olsam ben de böyle hissederdim. Ama çoğumuz ne yapıyoruz? Tavsiye veriyoruz, çözüm sunuyoruz, kendi hikayelerimizi anlatıyoruz. Karşınızdaki, bugün berbat bir gün geçirdim. Siz, benim dün başıma gelen şeyi duysan, dur, yanlış hamle. İşte doğru yaklaşım, sadece onaylayın. Zor bir gün geçirmişsin. Ne oldu?
Bu kadar basit ama inanılmaz etkili. Carl Rogers, ünlü psikolog, buna empatik dinleme diyor. Karşınızdaki kişinin duygularını anlamaya çalışmak, çözüm sunmadan. Bir araştırma gösterdi ki, insanlar kendilerini anlayan biriyle konuştuklarında beyinlerinde ödül merkezleri aktif hale geliyor. Yani sizi dinlemek onlar için ödül gibi hissettiriyor. Ve işin ilginç tarafı, siz onları anladığınızda onlar da sizi daha akıllı, daha çekici, daha ilginç buluyor. Paradoks değil mi? Neden böyle? Çünkü çoğu insan kendini anlatmaya o kadar alışmış ki gerçekten dinleyen birini bulduğunda şok oluyor ve o kişiye özel bir değer atfediyor. Bir araştırma var. Harvard Üniversitesi yapmış. İnsanlara beyin taraması yapılıyor. Sonra iki şey yaptırıyorlar. Ya para kazanıyorlar ya da kendileri hakkında konuşuyorlar. Sonuç ne biliyor musunuz? Kendileri hakkında konuşmak, para kazanmak kadar dopamin salgılatıyor. Yani siz birine kendisi hakkında konuşma fırsatı verdiğinizde ona para vermiş gibi oluyorsunuz. Ve siz ne yapıyorsunuz? Onları gerçekten dinliyorsunuz. Yargılamadan, çözüm sunmadan sadece anlıyorsunuz. Bu yüzden insanlar sizinle konuşmayı seviyor. Çünkü sizinle konuştuktan sonra kendilerini iyi hissediyorlar. Şimdi dördüncü sır ve bu çok az kişinin bildiği bir şey. Bir sosyal deney yapıldı. İnsanlara iki kişiyle tanıştırıldı. Birinci kişi mükemmel görünüyordu, başarılı, akıllı, hatasız. İkinci kişi de başarılıydı ama küçük bir hata yaptı, kahvesini döktü. Sizce insanlar hangisini daha sevdi? Kahve döken kişiyi. Bilim buna pratfall effect diyor. Küçük kusurlarınız sizi daha sevimli, daha insani, daha ulaşılabilir yapıyor. Ama dikkat edin, önce yetkin olmalısınız. Sonra kusurlarınız sizi sevimli yapar. Eğer zaten yetersizseniz, kusurlar sadece sizi daha yetersiz gösterir. Bu ne anlama geliyor? Mükemmel görünmeye çalışmayın. Gerçek olun, hatalarınızı kabul edin, gülebileceğiniz zaaflarınızı paylaşın. Bir örnek vereyim size. Steve Jobs sunum yaparken bir keresinde teknik bir aksaklık oldu. Cihaz çalışmadı. Ne yaptı? Sinirlenmedi, paniklemedi, güldü ve teknoloji bazen böyle olur dedi. Seyirciler onu daha çok sevdi. Neden? Çünkü o an mükemmel bir CEO değil, gerçek bir insandı. Ya siz? Bir hata yaptığınızda ne yapıyorsunuz? Saklıyor musunuz? Yoksa gülerek kabul edip devam mı ediyorsunuz? İnsanlar mükemmellere hayranlık duyar.
Ama gerçek insanları sever. Beşinci prensip şimdi. Ve bu biraz karanlık bir gerçek. Benjamin Franklin'in bir hikayesi var. Rakiplerinden biri vardı, Franklin'den nefret eden bir adam. Franklin ne yaptı biliyor musunuz? Bir iyilik istedi. Adamdan nadir bir kitap ödünç istedi. Adam gönderdi. Franklin teşekkür etti. Ve sonra o adam Franklin'in en yakın dostlarından biri oldu. Psikoloji buna Benjamin Franklin etkisi diyor. Birine iyilik yaptığınızda beyniniz o kişiyi sevmeye başlar. Çünkü beyin şöyle düşünür: Bu kişiye yardım ediyorum, demek ki onu seviyorum. Ama dikkat, burada ince bir çizgi var. Küçük, anlamlı iyilikler isteyin. Büyük taleplerle başlamayın ve her zaman samimi teşekkür edin. Karşınızdaki kişiden küçük bir yardım isteyin. Bir öneri, bir tavsiye, küçük bir iyilik. Ve sonra gerçekten minnettar olun. Mesela diyelim ki biriyle yeni tanıştınız. Bu konuda sen daha deneyimlisin, bana bir tavsiye verebilir misin? Deyin. Ya da şu konuda senin fikrine ihtiyacım var, bana yardımcı olur musun? Küçük bir ricada bulunuyorsunuz. Ama aslında ona bir şey veriyorsunuz. Kendini değerli hissetme fırsatı. Ve sonra ne olur? O kişi size zaman ayırır, yardım eder. Ve beyni şöyle düşünür: Bu kişiye yardım ettim. Demek ki bu kişiyi önemsiyorum. Ne olur? O kişi size yatırım yapmış olur. Ve insanlar yatırım yaptıkları şeylere değer verir. Şimdi altıncı prensip ve bu çoğu insanın tam tersini yaptığı bir şey. Bir soru soracağım. İnsanlar sizi ne zaman daha çok sever? Onlara bir şey öğrettiğinizde mi? Yoksa sizden bir şey öğrendiklerinde mi? Cevap şaşırtıcı. Size bir şey öğrettiklerinde. Çoğumuz etkilemek için bilgimizi gösteririz. Ben bunu biliyorum, şunu biliyorum. Ama bu yanlış strateji. Bunun yerine meraklı olun. Sorular sorun. Onları uzman pozisyonuna koyun. Bu konuda sen daha çok biliyorsun, bana anlatır mısın? Bu nasıl çalışıyor? Merak ediyorum. Senin bu konudaki düşüncen nedir? Size bir senaryo vereyim. İki kişi var. Birincisi gelip sürekli kendi başarılarından bahsediyor. Ben şunu yaptım, bunu başardım, orada çalıştım. İkincisi ise sorular soruyor. Sen nasıl başardın? Sence sırrı ne? Bu konuda senin tecrüben nedir? Hangisiyle konuşmayı tercih edersiniz? İkincisiyle değil mi? Çünkü ikincisi sizi merkeze koyuyor. Sizin bilginize değer veriyor. Sizden öğrenmek istiyor. Ne olur? Karşınızdaki kişi kendini değerli hisseder. Bilgisini paylaşır.
Ve sizinle vakit geçirmekten keyif alır. Çünkü insanlar kendilerini iyi hissettiren insanları sever. Ve öğretmek insanları iyi hissettirir. Sokrates bunu 2400 yıl önce biliyordu. O yüzden hep sorular sorardı, cevaplar vermezdi. Ve bakın, bugün hala Sokrates'i hatırlıyoruz. Neden? Çünkü insanları düşündürdü, konuşturdu, önemli hissettirdi. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Her konuşmada en az 3 açık uçlu soru sorun. Evet ya da hayır ile cevaplanacak sorular değil. Nasıl, neden, ne hissettirdi gibi sorular. Ve sonra gerçekten dinleyin. Çünkü merak göstermenin amacı bilgi toplamak değil, karşınızdaki kişiyi değerli hissettirmek. Ve şimdi son prensip, 7. sır ve bu en güçlü olanı. Hikaye anlatma. Beynimiz hikayeler için doğmuş. Bilgi verdiğinizde sadece dil merkeziniz aktif olur. Ama hikaye anlattığınızda dinleyenin beyni tamamen devreye girer. Sanki o hikayeyi yaşıyormuş gibi. Princeton'dan Yuri Hasson'ın araştırması, hikaye anlatıcısı ve dinleyicinin beyin dalgaları senkronize oluyor. Resmen zihinsel bir bağlantı kuruluyor. Ama çoğumuz kötü hikaye anlatıcıyız. Şöyle oldu, böyle oldu. Duygular yok, detaylar yok, sadece bilgi. Bir kötü hikaye örneği. Dün arabam bozuldu. Tamir ettirdim. Pahalıydı. Şimdi aynı hikaye ama iyi anlatılmış. Dün sabah arabayı çalıştırmaya çalışıyorum. Anahtarı çeviriyorum, hiçbir şey. Bir daha deniyorum. Yine sessizlik. Kalp atışlarımı hissediyorum çünkü 10 dakika sonra önemli bir toplantım var. Ellerim direksiyonda, alnım terliyor. Ve o an fark ediyorum, ben bu arabaya çok bağımlıymışım. Farkı hissettiniz mi? İkinci versiyonda siz o anı yaşadınız, duygularını hissettiniz, hikayenin içine girdiniz. İşte güçlü hikaye anlatımının formülü. Duyguları gösterin, söylemeyin. Çok korkmuştum, demeyin. Ellerim titriyordu deyin. Küçük detaylar ekleyin. Kahve içtim değil. Soğumuş kahvemi içmeye çalıştım deyin. Ve en önemlisi, savunmasız olun. Gerçek duygularınızı paylaşın. Başarılarınızı değil, mücadelelerinizi anlatın. İnsanlar mükemmel hikayeleri unutur. Ama gerçek, savunmasız, insani hikayeleri asla unutmazlar.
Ve bir sır daha vereyim size. İnsanlar hikayenizi unutabilir ama onlara hissettirdiğiniz duyguyu asla unutmazlar. Maya Angelou'nun ünlü sözü var. İnsanlar ne söylediğinizi unutur, ne yaptığınızı unutur ama onlara nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar. İşte hikaye anlatmanın gücü bu. Sadece bilgi aktarmıyorsunuz, duygu aktarıyorsunuz ve duygular hafızamızın en derin yerlerine kazınıyor. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Gerçek bir enerjiyle girin, tam dikkatinizi verin, anlamaya çalışın, gerçek olun, yardım isteyin, meraklı olun, hikayeler anlatın. Bu 7 prensip manipülasyon değil. Bunlar otantik bağlantı kurmanın yolları. Çünkü işin sırrı şu: İnsanları etkilemenin en iyi yolu onları etkilemeye çalışmamaktır. En iyi yolu gerçekten ilgilenmektir. Dale Carnegie'nin ünlü sözü, 2 ayda kendinizi sevdirerek kazanacağınız kadar arkadaşı, başkalarına gerçekten ilgi göstererek 2 haftada kazanabilirsiniz. Ama dikkat edin, bu prensipleri uygulamak kolay değil. Neden? Çünkü egonuzla savaşmanız gerekiyor. Egonuz sürekli, ben konuşmak istiyorum, ben etkilemek istiyorum, ben önemli olmak istiyorum diyor. Ama gerçek etki tam tersinden geliyor. Karşınızdakini konuşturun, karşınızdakini etkilenmiş hissettirin, karşınızdakini önemli hissettirin ve sonra ne olur? O kişi size döner ve der ki, seninle konuşmak çok güzeldi, sen çok ilginç birisin. Komik değil mi? Siz hiç konuşmadınız. Ama siz ilginç oldunuz. Çünkü insanlar kendilerini iyi hissettiren insanları sever. Ve o insanlara ilginç, akıllı, harika gibi sıfatlar yakıştırır. Ve son bir şey. Videoda bahsettiğim bu prensipleri daha derinlemesine öğrenmek istiyorsanız, açıklamada Kadınları Etkileme Sanatı e-kitabının linkini bulabilirsiniz. Orada daha fazla teknik ve gerçek hayattan örnekler var. Eğer bu video size değer kattıysa beğenmeyi unutmayın. Hangi prensibi en çok beğendiniz? Yorumlarda paylaşın. Ben şunu merak ediyorum. Bu 7 prensipten hangisini en çok zorlanacaksınız uygulamaya? Tam dikkat vermek mi? Meraklı olmak mı? Hikaye anlatmak mı? Yorumlara yazın, tartışalım. Ve Stoacı Beyin kanalına abone olun. Çünkü gelecek videoda vücut dilinin gizli sinyallerini deşifre edeceğiz. Karşınızdaki kişinin söylediklerinin aksine ne hissettiğini nasıl anlarsınız? Onu kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.